Hmm. Benim iki senedir en sevdiğim yemek ekşili köfte. Kışın, böyle soğukta. Fakat yapması çok uzun diye kendim yapmıyordum açıkçası. Ama on beş dakikada yapılan yüz T L'nin altındaki versiyonunu denedim. Şimdi sizle izniniz olursa on beş dakikada bunu yapabilecek miyiz? Hadi gidelim canlı canlı görelim. Ne haber Bahar? Hop. Herkese merhaba. Bu bizim ekip gençler. Herkes çekim için hazır. Ben de hazırım. Hadi başlayalım. Elimi hemen video çekmeden evvel yıkamıştım. Ee, kırk geçiyor. Hazırsak bak. Malzemem çok basit. Bir paket garnitürüm var. Bir paket garnitürün hepsini kullanmayacağım. Üçte ikisini gibi kullanacağım. Şöyle kırdım. Ee, yani normal dümdüz bezelye, patates, havucu kendiniz de koyabilirsiniz ama fiyat olarak o kadar etkilemiyor ve şey olduğu için garnitürü kullandım. Çorba gibi olacağı için suyunu ekliyorum. İkiden biraz fazlaydı. Şimdi birden biraz fazla. Yaklaşık bir litre, azıcık sonradan eklerim. Sen burada dur. Buna bir parça hop tuz girdi.
Hocam altını aç.
Altını açmam tabii ki lazım. Bir saniye. Şimdi bir tane böyle yarım soğanım var ama bu yarım soğan hani dünden kaldığı için böyle yarım. Hepsini kullanmayacağım. Böyle orta boy bir soğanın üçte biri gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu alıyorum. Minik doğrayıcıya bu soğanı şöyle üç parçaya koyup attım. Sonra bunun içerisine üç e, tepeleme çorba kaşığı, ki tam tepeleyemedim o yüzden bir e, silme daha ekledim. E, bulgur koyuyorum ve de yumurtanın beyazını. Sarısı e, çorbamı bağlamak için gerekecek. Allah ah.
Panik olmasan.
İlk gün gibi. Benim için hep böyle şeyler ilk defa yemek yapıyormuşum gibi. Bak şey beyazını ayırmakta bir kafam bile karıştı. Evet şöyle beyazını ayırdım. Sarısını kenara koydum. Elimi yıkadım. Bu bulguru bu soğanla beraber ve yumurta beyazıyla çekiyorum. Ondan sonracığıma şöyle. Evet şöyle bastır bas bas çek bas çek. Bulgur aslında soğanın suyu ve yumurtanın akıyla şişiyor.
Bu arada videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Şimdi bak böyle şişti, tamam mı? Bu şişmişin içerisine artık yüz gram kıyma. yüz gram kıyma herkesi mutlu edecek, dört kişiyi mutlu edecek köfteye dönüşecek. Çay kaşığı kadar kimyon. Ondan oh. Ee, çay, yok yok güzel bir çay kaşığı.
Fazla mı oldu sanki?
Silme çay kaşığı kadar da kekik arkadaşlar. Sonra bunu tekrar kapatıyorum. Bir daha bızıt yapıyorum. Ay ya Rabbi ya Resulallah. Bir dakika.
Böylece hem köfteyi yoğurmuş oluyoruz. Bir taraftan da maydanozu rahat parçalanabilsin diye üç dört parçaya ayırıyorum.
Beş dakikam bitti.
beş dakika bitmedi bence. Ya da o saat yavaş. Şurada bir tane tabağımız var. İçinde üç çorba kaşığı kadar un ekliyorum. üç hatta dörde yakın şöyle. Normalde bu ekşili köfteyi uzun yapan şey nedir? Köftesinin yoğrulması. Şöyle alıyorum, iki parçaya ayırıyorum. Sonra önce elimle şöyle birazcık uzattım. Eşit gibi yapmaya çalışıyorum. Sonra şunu önde yapacağım. Sonra bunun etrafını şöyle bir unluyorum. Bak böyle. Sonra bu tahtada böyle açtım. Şöyle ellerimi on parmağımda kullanarak eşite yakın bir şekilde, mükemmel yuvarlak olmasına hiç gerek yok. Şöyle açtım. Sonra bıçağımla şöyle parçaların, bazı maydanozlar büyük olmuş olabilir. Bir parça bulgurdan dolayı da pişerken büyüyor. O yüzden şöyle parça parça ayırıyorum. Ekonomik durumlar da belli. Bazı şeyleri biliyorum. Hani seven takipçilerimiz var, alabiliyor, alamıyor. Ondan sonra o yüzden bir şey kararı aldık. Her videomuzda bizi destekleyen, yani nasıl desteklemek? Yorum yaparak. Yorum yapmak demek kanalın izlenmesini arttırmak demek. Ee, bizim e, heyecanımıza ortak olmak demek. Biz de öyle yapan e, ve bizi destekleyen seyircilerimize sevdiğimiz şeyleri daha çok paylaşmak, onların daha çok hayatlarında olsun. Nedir mesela bu? Bizim bıçağımız. Bu videoda e, bizim Hande, bizim Refika'nın e, yöneticisi sağ olsun dedi ki Refika on kişiye bıçak verebiliriz. Yorum yapan ve kendi yaptığı ve hızlı tarif olarak hızlı hesapla harika olabilecek tarif önerisinde e, bulunan ve en çok e, bizim mutfak ekibini beğenen, ben jüri olmayacağım, orada objektif olamayacağım, herkese vermek isteyeceğim biliyorum. E, on kişi mutfak ekibi belirleyecek, onlara bizim bıçağımızdan hediye göndereceğiz arkadaşlar. O yüzden güzel yorumlarınızı bekleriz.
Bir kişi değil mi?
on, on. Ne oldu?
Gönlü bol.
Gönlü bol başka zaman veririz arkadaşlar. Şimdi bak.
Yok sen gönlü bol.
Ha. Şimdi bak böyle kestik ya. Sonra çok fazla değil. Sadece elimize hafif yuvarlayıp tekrar onun içine atıyoruz. Elimize yuvarlayıp onun içine atıyoruz. Elimize birazcık yuvarlayıp. Mükemmel olmak hiç zorunda değil. Şişince bayağı da, bu arada toparlıyor.
Beğenip abone oluyorsunuz değil mi?
Şimdi böyle yuvarladık ya gençler. Benim de sabah sporum ama omuzlar gevşek falan diyecekti bir spor hocası olsaydı, farkındayım. Etrafını unluyoruz. Bu etrafını unlamak birbirine yapışmasını engelliyor. Ayrıca çorbamıza bir tık helmelenmesinde faydası olacak. Şimdi şöyle yapıyorum. Fazla ununu da alıyorum. Hop, çorbamın içine giriyor.
Tam bitti herhalde.
Hayır, daha terbiyesi var.
Terbiyesini yapma, terbiyesiz bir çorba olsun.
Evet. Şimdi bu böyle hazır ya. Bunun içinde yarım var gibi düşünün. Ondan sonra bir çorba kaşığı şöyle. Birazcık e, Adile'miz koyarken üçü fazla tepeleme yapmış olabilirsin hocam.
Evet, evet, evet.
O yüzden şöyle iki çorba kaşığı un gibi koyduk. Tezgahımız kirlenmiş olabilir. Sorun yok. Üç kaşık yoğurt. Bir. Doğru değil mi?
Hı hı.
İki. Düşürmeme mi dalga geçiyorsun?
Hayır, ritmik hareketlerini ben.
Ha. Yumurta sarım. Cup. Azıcık tuzum. Asıl bir de lay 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 lay. Şu arkadan gözükmeyenlerden bir tane sarı limon geldi. Hepsini kullanacağım için pis bir bıçakla yapabilirim. İçine şöyle sıkıyorum. Aslında doğru olanı çırpıp sonra sıkmak. Arkadaşlar her zaman benim yaptığımı yapmayın. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Bak böyle karıştı. İnan arkadaşımızın pili bitiyor. Ama benim süremden yememesi de gerekiyor. Kaç dakikam var İnan?
Sen devam et, biz onu hallederiz.
Tamam.
İki buçuk dakika.
Bir dakika. Hayır hayır. Şimdi şuradan suyumu alıyorum. Karıştırdık biliyorsunuz. Un bağlayıcı olarak kullanıldı. Ilıştırıyorum ki yoğurt kesilmesin. Akın sabote etme videomu. Yepyeni yeni formatımı. Şimdi ılıştı. Hop bunun içerisine girdi. Etrafındaki de ziyan olmasın. Bunu ekliyoruz. Hiç ziyan etmiyoruz.
Son kaç? Son bir buçuk dakika.
Son bir buçuk dakika. Ama zaten bak şeyimiz gördünüz mü? Yoğunluğumuz da hiç fena değil. Hatta biraz fazla gibi.
Biraz su ekleyebilirsin.
Adile Hanım su eklememizi öngördü arkadaşlar. <laughs> Evet. Sakin olun arkadaşlar, sakin olun.
Herkes panik oldu.
Herkes de bu panik ne gerçekten. Tamam. Bir çorba kaşığı tereyağımız var. Tereyağımızı eritiyoruz. İstersek tereyağı eritmek istemediniz. Tereyağı maliyetli Allah. yirmi beş gram gibi. Buna nane ve pul biber de koyduğumuz zaman çorba tamamen hazır.
Son otuz saniye. Bu arada arkadaki saatimiz çalışmıyor galiba.
Saat durmaya karar verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında ben bütün bu işi üç dakikada yaptım. <laughs>
Son on.
Ha öyle mi? Allah dur bir dakika. Bak az değilsiniz ha. Beni şeye getirdiniz. Bir dakika. Ee, nane koydum, pul biber koydum. Evet bitti. Evet bitti. Sadece içine ekleyemedim ama o kadarı olur bence.
O kadar olsun.
Evet.
Yani.
Kafam karıştı. Gördüğün gibi bak köfteler şöyle çok güzel. Şimdi artık şunu da koyacağım. Ay. İnan sana şu andan şöyle koyacağım ama. Biliyorsunuz bu tavanın içerisinde acayip bir güzellik kalıyor. Onu da şöyle yapacağım.
Oh, şöyle bunu da ekledik mi? Köftelerin güzelliğine bak. Ve bu aslında bir yemek, yani bunu bir çorba diye düşünmeyin. Bu dört kişiyi acayip doyuracak. yüz gram etle doyuracak. Muazzam lezzetli. Bonfile mi bu mu? Bunu tercih edebilirim ben bu kış. Çok net söyleyeyim.
Misafir gelince yapılan yemek. Bu öyle on beş dakikada falan çok iyi süre yani, öyle söyleyeyim.
Aynen, aynen. Bir tık köfteler büyük diyebilirsiniz. Daha küçük yapabilirsiniz. Genel olarak e, tarif böyle efendim. Köfte pişti mi diye sordum Bahar. Aslında bu haliyle de yiyebilirsin. Yani altını kapattım, yemek dinleni. Dinlendiğinde de daha da güzelleşiyor. Çünkü aslında soğan suyu yaptık ya, soğan suyu ve bulgur ve bızıttan geçirdiğimiz zaman o etin zaten yüzde ellisi, yani yüz gram olduğu için ve üç çorba kaşığı tepeleme e, bulgur ve soğan suyuyla kendisi de pişmiş oluyor. Ha, bunun içerisine sarımsak koyup daha da lezzetli yapabilir miyiz? Evet, ama bu haliyle o kadar sade, güzel ve lezzetli ki ona bile inanın gerek yok. E, tereyağı bulamıyoruz. Ayçiçek yağıyla onu hani biraz daha ucuzlaştıralım diye dedik ama hepsinin maliyetini yüz liranın altında tuttuğumuz için açıkçası biz şeyi bıraktık. Tereyağı, bir çorba kaşığı tereyağını lezzet için bıraktık ama tabii ki ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Genel olarak bizim durumlar böyle. Yorumunuzu muhakkak hani yazarken hani Refika şunu ben böyle yapıyorum veya şunu keşke biri yapsa bulsa diyebilecek on tane o iyi fikir verecek on kişiye bıçağımız arkadaşlar. Türkiye'nin gururla yaptığımız şef bıçağı armağanımız olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok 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 seviyorum. Aslında sadece ben değil, ekip de çok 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 seviyoruz. Bütün ekipçe. Görüşmek üzere. Hayır hayır. Çorbaya sonra suyuna yoğurt.
Çorbaya şey.